Merhaba arkadaşlar, ben Saçmalayana Saçmalarım Uğur. Bugün günlerden 31 Mayıs 2012 Perşembe günü, saat 00.41. Yine yeni bir saçmalayanla karşı karşıyayız. YouTube'daki username'i sena 9106. Bakalım nasıl bir saçmalıkmış, izleyelim, görelim.
Acaba sevgilim beni nasıl beğenebilirsin? Böyle mi?
Kesinlikle değil.
Böyle mi?
Asla.
Böyle mi?
İğrençsin canım.
Böyle mi yoksa?
Allah'tan senin sevgilin değilim. Yani Allah'tan sevgilin değilim. Bu nasıl bir saçmalıktır ya? <laughs> Acaba sevgilim beni nasıl beğenir? Böyle mi? Böyle mi? Yoksa böyle mi? Hiçbirisi değil. Ve şunu anlamadım. Şu baştaki o bacak hareketi neydi? Şu.
Acaba sevgilim beni nasıl... Acaba sevgilim...
Ha, sevgilin seni buradan beğenebilir. Gerçekten güzel pozisyon, bacaklarını açmışsın. Bacaklarını da o video. Ya şu var. İnsanlar gerçekten kötü niyetli. Hani şu anda buna bu şekilde farklı farklı yorumlar yapılsaydı acaba bu kız ne derdi? Ve neyse. <laughs> Daha da fazla uzatmayacağım. Ben terbiyemi bozmayacağım. Çizgimiz belli ama gerçek anlamda saçmalama konusunda 10 üzerinden 8 veriyorum sana. Tebrikler.